Çok iyi bir oyun olmadı belki ama Galatasaray bu iki tane 3-0 ve 2-0'dan yakalandığı, mental olarak problem yaşadığı bir süreçte Alanyaspor maçından tek gol atıp 3 puan almasını bildi.
Evet, Kasımpaşa ve UEFA'daki RFS maçında almış olduğu beraberlikler, yani kazanmış oldukları maçta vermiş olduğu beraberlikler Galatasaray'da bir sıkıntı yaratabilirdi ki bu maçın sonucu da çok önemliydi.
RFS maçı.
Bu maçı da 1-0 kazanması bana göre 3 puan anlamına çok iyi oldu. Neden iyi oldu? Beşiktaş'ın puan kaybettiği bir haftada. Trabzon'un işte rakiplerinin puan kaybettiği, Fenerbahçe'nin bay geçtiği bir haftada puan alması önemliydi.
Fenerbahçe'nin bay geçti.
Onun için haftayı 3 puanla kapatmak önemliydi. Bir de milli araya gireceğimiz için en azından kafalar rahat bir şekilde biraz bir 3-5 gün tatil yapacaklar herhalde futbolcular. Biraz dinlenecekler. Tabii milli takımdaki oyuncular yine tekrar devam edecek ama en büyük sıkıntı bu milli araya bir sağlam bir şekilde girmekti. En azından böyle girdiler. Oyun anlamında evet fena değildi. Çünkü Alanya bir takım şeylere izin verdi. Alanya Fatih Tekke için de şunu söyleyebiliriz. Bir oyun prensibi vardı. Maçın sonuna kadar da bu prensipten vazgeçmedi. Ama neticeye gidemedi. Okan Hoca da istediği 3 puanı aldı bana göre.
Aslında maç içerisinde Galatasaray'ın pek çok şeyi var. Rakamları da ekrana getiririz bir yandan. Galatasaray'ın istatistiklerde çok ciddi üstünlüğü olduğu bir maç oldu ama oyun sanki o kadar yani Galatasaray'da da bir tedirginlik vardı. Hani maç bir türlü kopmadı. Nasıl?
Tabii şimdi geçen son iki maçından sonra bir tedirginlik yaşamaları normal. Yani iki tane öne geçtiği, hatta biri 3-0, biri 2-0 öne geçtiği maçlardan sonra maçları berabere bitirdikten sonra bu maça da biraz tedirgin başladılar. Tamam, ön alan baskısı, oyunu hakimiyet kurma, onu çabaladılar ama özellikle 1-0 öne geçtikten sonra çok fazla üretme yoluna değil, biraz daha sanki maçı bitirme yoluna gitti gibi gözüküyor Galatasaray. Yani bugünkü maçı izlediğimizde. İstatistiki anlamda buraya bakarsak tabii ki Alanya'nın burada bir oyun planı vardı. Ona çok sadık kaldılar ama çok fazla Galatasaray'ın kalesinde tehlike yaratmayı başaramadılar.
Ya aslında Galatasaray'ı geri koşturmayı başardılar.
Finale kadar geldiler. Finale kadar geldiler. Yani tempo açısından aslında iki tarafta oyunun içindeydi. Yani bugünkü maçta izlediğinizde iki tarafta birbirine üstünlük sağlamaya çalıştılar oyun anlamında ve fiziki mücadelelerde. Ama pozisyon anlamında Alanya bunu çok pozisyona çeviremedi. Yani finale geldiğinde finale taşıyamadı. Zaten çok böyle net kaçırdığı gol beklentisi olan bir pozisyonda fazla yok.
Evet, ikili mücadele 35-37, evet.
Genel hatlarıyla işte iki tane kriz maçından sonra Galatasaray'ın maçı kazanması gerekiyordu. Bugün de kazanmasını bildiler. Liderlikleri devam ediyor. Galatasaray ara vermiş. Daha moralli, daha motivasyonlu girecektir.
Bu şekilde.
Bu maçtan sonra da bu şekilde bitti.
Hemen rakamları da böyle bir seslendirmek istiyorum. 35-37 ikili mücadele. Alanyaspor 2 fazla kazanmış. Pas sayısı da 468 Galatasaray, 386 Alanyaspor. O tipik alıştığımız farklar yok. Hani büyük takımlarla gördüğümüz 398 isabet, 308 isabet. Bunu şu yüzden söylüyorum. Alanyaspor da zaman zaman topu ayağında tutup
Fatih Tekke'nin de
Şimdi
evet
özelliklerinden bir tanesi bu.
evet.
yani bunu
Ya
Yani oyun planı.
yansıttı.
yani
İşte kendi oyun planlarından çok vazgeçmediler
evet.
Vazgeçmedi.
İşte başta söyledim ki oyun planlarına sadık kaldı.
Alanyaspor'da bugün.
Ben oyun oynanırken maçın 65. dakikasında dedim bir sayayım, pasları sayayım dedim.
Hı hı.
Kaç pas yapıyor Galatasaray? Hani şimdi büyük bir takımın, lider bir takımın, işte 2 sene şampiyon olmuş bir takımın pas yüzdesi biraz daha fazla.
Evet.
Evet biraz fazla ama şimdi kombine ataklarda kaç pasla ceza sahasına gidiyorlar diye saydım.
Evet.
62. veya 63.
Hı hı.
dakikada bir 9 pas saydım. 9 pasta gol pozisyonuna girdi. 70. dakikada yana kenara, ortaya, daha sonra tekrar geriye, geriden Abdülkerim oyuna katıldı. Aslında Jakobs'a verebilirdi. Jakobs'un üstüne topla beraber gitti. 12 pasta. Jakobs'un üstüne beraber topla gitti. Alanını daralttı. İki kişiye basarak tek bir kişi topu aldı. Yani şimdi bu oyun planında şunu anlatmak istiyorum. Sen Galatasaray'sın. Abdülkerim çok yoruluyorsun. Ondan sonra yattı, ayağına kramp girdi. Şimdi sen kendini bu pozisyonlarda çok yorarsan geri dönüşü de var bu işin. Yani bir de adam kovalayacaksın. Tekrar geriye döneceksin. Jakobs oynasa, Jakobs alanı daraltmasa, alanına adam sokmasa, Jakobs oradan bir bağlantı kuracak.
Hı hı.
12 pasın üstüne ceza sahasının içinde 3 tane adam var. 3 tane adam var. Gol atma.
Tehlikeli pozisyona dönüyor.
Ya tehlikeli pozisyona girecek. Şimdi büyük takımlarda ne Fenerbahçe'de, ne Beşiktaş'ta, ne işte Trabzon'da, Galatasaray'da. Sen lider, bunlar bizim lokomotiflerimiz bizim.
Aynen.
Senelerden beri üst düzey oyuncuların geldiği bir kulüp bunlar. Şimdi bu oyuncuların pas yapmama gibi bir imkanı yok. Ya oyunu yönlendirme, oyuna şekil verme. Ben bunu göremiyorum Galatasaray'da. Ya Galatasaray ileriye Barış Alper'in girdiği bütün pozisyonların hepsinde tekrar takım halinde geriye dönmeye çalışıyor. Bu akşam en büyük şeylerden bir tanesi de Fatih Tekke'nin Barış Alper koridoruna önlem alması, ters taraftaki Yunus'u biraz daha boş bırakması, Yunus'un boş alan bulduğunda da bu alanları değerlendirmesi.